Tepkilerini dile getirdiler.
Efe var. Bu Uludağ
Bursa'da demokrasi nöbeti devam ediyor.
UluDağlı Efeler.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısı üzerine kentin çeşitli noktalarından araçlarla ve yaya olarak AK Parti İl Başkanlığı'nda bulunduğu Fomara Meydanı'na akın eden binlerce kişi ellerinde Türk bayraklarıyla sloganlar atıp tepkilerini dile getirdi.
Orhan,
Meydanda kurulan platformda metal takımının verdiği konsere vatandaşlar da eşlik ediyor.
Mondros Ateşkes imzalaştıktan sonra
Fethullahçı terör örgütüne yönelik dillerinde sloganları ve ellerinde pankartlarıyla darbe girişimine tepkilerini gösterdiler.
Ise kriz masası oluşturdu.
Devam eden nöbete destek olmak için UluDağlı Efeler de meydandaydı.
Yunanlılara karşı bir mücadele başladı.
UluDağlı Efeler, dağın efeleri gibi milli mücadele ruhunu yaşattıklarını belirtti.
Bu topraklarda hain barınamaz diye sloganımızla bu şekilde mücadeleye devam ettiriyoruz. Şimdi şu an hala aynı mücadele, yurdumuzda da aynı düşmanların saldırısı devam ediyor. Biz de bu mücadeleyi o ruhu canlı tutarak devam ettiriyoruz.
Efeler ellerinde pankartlarla demokrasi meydanında FETÖ örgütüne tepkilerini gösterdiler. 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'ndaki son durumu da arkadaşımız